Abone olun arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Aşk-ı Memnu'nun Beşir'i şoke etti. Baran Akbulut'un son halini görenler gözlerine inanamadı. Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Beşir karakteriyle hafızalara kazınan Baran Akbulut son haliyle olay oldu. Bir süredir ekranlardan uzak olan Akbulut, gözlerden uzak bir yaşam sürüyordu. Sosyal medyadan paylaştığı fotoğraflarla yeniden gündem oldu. İşte Aşk-ı Memnu Beşir'in yıllar içindeki değişimi, bir süredir ortalarda görünmeyen Aşk-ı Memnu'nun Beşir'i Baran Akbulut. Yıllar sonra ortaya çıktı, imajını değiştirdiği gözlenen otuz yedi yaşındaki yıldız isim yeni haliyle görenleri şaşkına çevirdi. İşte başta Baran Akbulut olmak üzere ünlülerin değişimi, Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Beşir karakteriyle hafızalara kazınan Baran Akbulut son haliyle olay oldu. Bir süredir ekranlardan uzak olan Akbulut, gözlerden uzak bir yaşam sürüyordu.